Yayınımız başlıyor. Cenaze ödeneği nedir? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından onaylanan tarife üzerinden ölen sigortalının ailesine bir defa yapılan yardımdır. Cenaze ödeneğinden yararlanma şartlarına bakalım. Cenaze ödeneği, iş kazası veya meslek hastalığı sonucu veya sürekli iş göremezlik geliri, malüllük veya yaşlılık aylığı almakta iken veya kendisi için en az üç yüz altmış gün malüllük, yaşlılık ve ölüm sigortası primi bildirmişken ölen sigortalının hak sahiplerine verilir. üç yüz altmış gün malüllük, yaşlılık ve ölüm primi bildirilmiş olanların hak sahiplerine cenaze ödeneği verilmesi için ölüm tarihinde sigortalı olma şartı aranmamaktadır. Cenaze ödeneği kimlere ödenir? Cenaze ödeneği sigortalının sırasıyla eşine, yoksa çocuklarına, o da yoksa ana babasına, o da yoksa kardeşlerine verilir. Cenazenin bu kişiler dışında gerçek veya tüzel kişiler tarafından kaldırıldığının belgelenmesi durumunda masraflar gerçek veya tüzel kişilere ödenir. Cenaze ödeneğinin sayılan kişilere ödenememesi ve sigortalının cenazesinin gerçek veya tüzel kişiler tarafından kaldırılması durumunda onaylanan tarifeyi geçmemek üzere belgelere dayanan masraflar masrafı yapan gerçek veya tüzel kişilere ödenir. Cenaze ödeneğinden yararlanmak için nasıl başvurulur? Cenaze ödeneği için hak sahiplerine gelir, aylık ödenek talep belgesi ile kuruma başvurulması şartı aranacak olup ayrıca dilekçe istenmeyecektir. Hak sahiplerine aylık bağlama koşullarının oluşmaması veya cenazenin eş, çocuk, ana, baba veya kardeşler dışında gerçek veya tüzel kişiler tarafından kaldırılması halinde dilekçe ile yapılan müracaatlar kabul edilebiliyor. Cenaze ödeneği tutarı ne kadar? Cenaze ödeneği tutarı her yıl bir önceki yıl için Türkiye İstatistik Kurumu Başkanlığı tarafından açıklanan tüketici fiyatları endeksi değişim oranında arttırılmakta ve belirlenmektedir. beş bin dört yüz otuz dört sayılı Emekli Sandığı Kanunu'na tabi emeklilerin ölüm yardımı kişinin emekli aylığından az olmamak üzere makam, temsil ve görev tazminatı gibi tazminatlar hariç Tutarlar değişmektedir.